Selamlar dostlar. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çin hedefimiz vardı. Başlatayım ben hemen oyunu. Evet abi, en son askerlerimiz buradaydı. Cephe hattına doğru gidiyorlardı. İngiliz Hindistan'ın da bayağı adamı var ya. seksen iki iyiymiş iyiymiş. Bakalım bunun kaç adamı var? altmış dört, hiç fena değil yani. İngiliz Malayası sağlam adam basmış. Avustralya'ya bakalım. yirmi iki idare eder. Neredeyse bir yirmi dörtlük ordu basmış. Bakalım eskiyen şey neymiş, bir şeyler eskimiş gözüküyor ama gemiymiş. Evet, bunu değiştirebiliriz. Lion sınıfıyla değiştirebiliriz. Ee, o zaman artık başlayabiliriz. Zaman akıp gitsin bakalım. Evet, adamlarımız geliyor. Onlar oraya doğru ilerlesin. Ben de bir inşaatları falan kontrol edeyim. İyi gidiyor. Araştırmalar. Bizimkiler gene saldırıya başladı. Evet, şunu bir araştıralım. Bunu bir araştıralım. Başka buradan ne araştırabiliriz? Bunu araştıralım. Bir de buradan şunu araştıralım. Ben orta tank basıyor muydum? Basıyordum galiba ya. Oynamayalı bir hafta falan oldu. Basıyormuşum. Crusader. dört buçuk K orta tankımız varmış. Artık Amerika'ya karşı savaş. Şöyle bir durduruyorum. Ben bir orta tank tümeni oluşturmak istiyorum. Yeni oluşturalım. Şöyle. Şöyle olabilir. Ya da hiçbiri. Ne olsun? Hadi ana muharebe tümeni olsun. Bunun adı. Şöyle süvari keşif kıtası, lojistik bölüğü, sinyal bölüğü, destek topçusu, bir de kürek. Onun dışında buraya orta tank, orta tank, orta tank, daha çok orta tank, daha da çok orta tank, orta tank, orta tank, hafif tank, hafif tank, hafif tank. Mekanize basıyor muyduk biz? Basıyorduk. Mekanize, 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 buraya da mekanize.
Ben şöyle bir doldurup geleyim hemen. Evet, şöyle bir, e, tümen düzeni oluşturdum. Fena değil gibi sanki. Defansa iyi. Ama saldırısı sanki biraz dandik mi oldu ya? Bilmiyorum. Ben tekrar bir ayarlayıp geleyim ya. Evet, böyle daha iyi oldu gibi sanki. Böyle kalsın bu. Bunu hemen kaydedelim. Şimdi bakalım basabiliyor muyuz? Şuradan ana muharebe tümeni. Ne eksik? Mekanize. Tamam, o zaman mekanizelerimiz biriksin biraz. Evet, fabrika gelmiş. Şöyle veriyorum. elli fabrika. Savaşı nasıl gidiyor? Hadi Bhutan'ı da çağıralım. Japonların teslim olma oranı yok. Bizim kaybımız sekiz K, onların ne kadar? Hiç vurmamışız neredeyse. Acaba ülke kurabiliyor muyum? Şuradan bakıp geleyim ben. Artık oyuna başlayabiliriz. Hadi bakalım. Adamlarım yardırmaya çalışıyorlar ama pek becerebildiklerini söyleyemeyeceğim. Abi hepsi bir saldırırsa ne oluyor? Değişen bir şey yok. Hmm. Japon'un da çok bir donanımı yok be. Şöyle yapalım. Tüm adamlarım saldırırsa ne olur? altmış üç. Bunu karadan itemiyoruz. Bir saniye. Bu arada bir şey fark ettim. İrlanda ile İngiltere arasında zaten normalde bir, e, karadan geçiş yoktu ama bu R T elli altıda yapmışlardı, şimdi kaldırmışlar. Kötü olmuş ya. Ne güzel şu Kuzey İrlanda çekirdeğim de orada asker basabiliyordum. Şu an basamıyorum ama basılmıyor. Neyse, önemi yok. Ee, siz kimdendiniz hocam? Keşif Birliği. Ha. Evet. Bayağı askerim boşta duruyor benim aslında ya. Neyse, şimdi bizim asıl işimiz o değil. Ben Japonya'ya paraşütçü atacağım, hem de hayvan gibi. Ama önce şuraya bir havalimanı kurdurmak istiyorum. Hava üssü. Burayı bir onlayalım. Burayı da bir onlayalım. Ee, bir de bunları bir en üste getirelim. Ben bunları en üste çektim. Hemen başlatıyorum oyunu. Bakalım itebiliyor muyuz? Yok.
Karadan yarsam güzel olurdu aslında be. Bu ne? Hoş geldin Kolombiya diyelim. Güzel. Ee, kimi çağırdı bu? Bir saniye, ne oldu? Kolombiya'da iç savaş falan mı çıktı? Ha, Venezuela. Evet, sıkıntıymış. Fransa'nın buradaki askerleri gitsin o zaman. Yapacak bir şey yok. Brezilya'yı alabilseydik güzel olurdu be. İyi adam basmış. Şuradan bir oda bakayım ben. Hadi Kanada'da kalkınma yapalım. Ya da yapmayalım. Singapur stratejisi. Bekle Hong Kong. Hong Kong'u sağlama alalım o zaman. Buradan onu araştıramıyorum. Bunu da araştıramıyorum. Şöyle yapalım. Güzel. Şimdi dönelim savaşa. Ee, Japonya iç savaşı çıktı sanırım. Evet. Japonya'yı alamadık. Yapacak bir şey yok. O zaman şöyle yapalım. Güzel. Herkes puanını bana devrediyor. Devret, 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 devret. Kimsenin puanı kalmadığından emin olduğumda işler güzel olacak. Evet, şu an eminiz. Ben bir puan kasıp geleyim hemen. Evet, turu bitirdim ve toprakları aldık. Şimdi ne oldu? Şöyle yapalım. İttifaka gelmiyor. Gelmesin o zaman. Tamam. Kendisi bilir. Peki askeri geçiş veriyor mu? Askeri geçiş izni veriyor. Güzel. Şöyle yapalım. on altı kişi buraya. Aa, bir saniye. Şimdi veriyor mu? Evet. on altı kişi buraya. Yürüyün abi.
Ya da şöyle yapayım ben bir. Buradan on altı kişi alalım. Burada başka bir komutan bünyesine verelim. Gerçi bu zırhlı subayıymış ama şunu bir değiştirelim. Piyade subayı lazım. Güzel. Bu arkadaş buraya. Bu da buraya. Sen şöyle cephe attı. Sana da şöyle bir cephe attı. E bitti, hayırlı uğurlu olsun. Artık giden gider, kalan kalır. Yapacak bir şey yok. Şimdi Venezuela'yı bitirelim hadi. Ve ordu yolluyorum. Amerika sen ne yaptın ya? Bu iyice tehlikeli oldu abi Amerika. Çok güçlü lan. Çok adamı var çok. Benim o kadar adamım yok. Senin nasıl var? Bir tırsmıyor değilim hani. Mekanize daha çok fabrika vermem lazım. Aslında artık buradaki şeylere ihtiyaç kalmadı. Bir saniye, Kanada bağımsız mı? Evet, Kanada bağımsızdı, doğru. Şimdi hatırladım. Kanada'nın kaç adamı var? seksen altı. Neredeyse yüz tümen asker basmış ama savaşta bana hiç yardım etmiyor. İyiymiş. Ben hemen bir gidip geliyorum. Evet beyler, Japon iç savaşına girdik. Bir yanda Cumhuriyetçiler, bir yanda imparatorlukçular. İmparatorluk ordusu mu daha güçlü, Cumhuriyet mi bakalım. Cumhuriyet ordusu daha güçlü gibi. Ama burada pek adamları yok sanki. üç beş tane koymuşlar. Neyse, hızlandırayım oyunu ben. Direkt şuradan etraflarını sarıyoruz. Buradan giriyoruz. Birader sen şöyle gelsen mi ya? Hani. Güzel. Sen oradan ilerle. Ama imparatorluk ordusu da az değil yani. Burayı tutuyorlar. En iyisi bir deniz çıkarması olabilir. Uçağımın menzili yetiyor mu? Yetmiyor galiba. Yani bir K uçakla hava üstünlüğü alamıyorsam ne bileyim. Olmuyor oraya.
Belki de hava inşaatını iptal etmemeliydim. Bilmiyorum. Yukarı çekeyim de buradaki hava üssünün menzili uzasın. Şöyle Vladivostok'takini yukarıya getireyim. Getirdim. İnşa edilsin o. Evet. Bir tık hava üstünlüğümüz var artık. Güzel güzel. İyi oluyor. Benim piyade bayağı vuruyormuş. Yar abi yar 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 yar. Yar bunları, yar bunları. Hatta siz de buraya saldırın. Saldır abi buraya. Bu arkadaşın yetenekleri neydi? Aa, tamam. Bu daha üstün. Şöyle yapalım o zaman. Cephe hattını çekelim. Böyle salayım üstlerine ejderhayı. İtilmeye başladılar. İteceğiz bunları. Bitireceğiz. Güzel. Saldırın abi dört bir yandan. Aa, bak sen. Acaba alttan şöyle geçirebilir miyim? Oho, yarıyorum lan. Overrun at. Organizasyonları yok o yüzden. İşleri bitiyor. Tokyo'dakilerin de. Güzel güzel. İçlerinden geçiyoruz.